Herkese merhabalar diyorum. Allah gidiyordum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hırsız kedi kostümü için yapmanız gereken şeyleri anlatacağım. Bunları yapmadan alamazsınız. Yani haberiniz olsun. Başlıkta ne yazıyorsa o şekilde ve bu işlemleri yaptıktan sonra yirmi puan kazanacağız ve pu- bu puanla da gelen kutumuza bir hediye gelecek. Onu da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Ulan neyden bahsediyorsun Süleyman abi diye soruyorsanız şu şekilde video ekranına alayım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın resmi Twitter adresine girişimizi yaptık. Canlı yayında bir arkadaşımız söyledi sağ olsun. Biz de onun itibariyle araştırdık ve gerçekten doğruluğunu gördüm ve sizlere bu önemli bilgiyi Süleyman Serin YouTube kanalından duyurmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir paylaşım yaptılar ve yaptıkları paylaşımda tahminlerinizi yapmaya ve ödülleri kazanmaya başlayın diye bizlere söylüyor. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hırsız kedi kostümü için bizlere de dünya finalleri, yani Brawl Stars dünya finallerinde e, hangi takımın kazanacağını oylama şeklinde sunacaklar ve doğru oylama yapan herkes puan alacak ve bu aldıkları puanlarla birlikte çeşitli ödüllere ulaşabilecekler. Abi neden bahsediyorsun hala anlamadım diyenler varsa şu şekilde bir tane linki bize bırakmışlar zaten. Bu linki bu arada açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de gidip e, kayıt olabilirsiniz ki olun da iki gün yirmi iki saat kaldı. Bunu da bu arada canlı yayında sizlerle birlikte yapacağız. E, şöyle de bir durum var. Birazdan şimdi ben e, girişimi yapacağım. Bir kez denedim, oldu. Şimdi yan hesabımda deneyeceğim. E-postamı giriyorum ve tekrardan karşınıza geliyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ben e, girişimi yaptım ve direkt zaten Serin Tayfa Y T hesabımda e, şu an için I D'yi girdim ve benim gördüğünüz gibi alt tarafta yirmi puanım var. Şu anda sizlere biraz daha detaylı an-, anlatmak istiyorum. Neler yapacaksınız, neler yapmamız gerekiyor. Yanlış şeyler yapmayın. Çünkü bu çok değerli hediyeler var burada. Almayı gerçekten iple çekiyorum. Sizlerle birlikte hep beraber toplayalım. Ben bu arada hesaba da giriş yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi benim on altınım oldu bile. E, yirmi puanda on altın, yüz puanda rozet veriyor. iki yüz puanda yirmi beş, e, yıldız puanı veriyor. Ve toplam bin tane puan elde ettiğimizde gördüğünüz gibi hırsız kedi kostümünü Supercell'cik bize hediye edecek. E, iki gün hatta üç gün, e, süremiz varmış. Birinci gün için, e, bilgilerimiz var vesaire vesaire. Şu şekilde bir dakika aşağı neredeydi lan o, bir yerden bir yerden abi şeye bakıyorduk, bir saniye takımlara bakıyorduk, programı gör. Heh, tamam. Ee, ilk gün gördüğünüz gibi arkadaşlar S K Gaming, e, Tribe falan filan hep beraber canlı yayında bunları, e, yorumlamak istiyorum açıkçası. Sizlerle birlikte güzel bir etkinlik olacağını da tahmin ediyorum. İkinci günümüzde gördüğünüz gibi bunlar Hiç tanımadım. Milan'ı falan biliyorum. Yani ben pek bilmiyorum. Nova'yı biliyorum. Bu çok iyi bir takım. Ee, üçüncü gün için takvim yok. Üçüncü günde finale çıkanlar muhtemelen karşılaşacak. O yüzden de takvimi eklememişler. Şu an için gördüğünüz gibi yirmi tane puanımı elde ettim. Abi bu yirmi altı, e, puan elde ettim de on altı nereye geldi? Sağ üst tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane parıl parıl yanan, e, işaretimiz var. Bu işaret tabii ki Supercell'imizin o hediyeyi bize gönderdiğinin göstergesi. on altınımız hayırlı ve uğurlu olsun. Yani bu ne demek oluyor? Bizler, e, kedi, hırsız kediyi aldığımızda da bu şek-, bu şekilde gelen kutusuna bir tane mail gelecek, ya bir tuş gelecek ve oradan alacaksınız. Her ilerleme kat ettiğinizde bu şekilde gelecek yani. Hep haberiniz olsun. Arkadaşlar işin özeti, buradaki işlemleri sizler de yapın. Zaş-, aşağı linke zaten bıraktım. Oradan gidiyorsunuz, linke tıklıyorsunuz ve, e, kaydınızı yapıyorsunuz. Supercell sizleri tanımlıyor ve bu şekilde sizler de bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Bu videoyu izlemeniz o yüzden çok önemliydi. İsterseniz sizlerle birlikte zevkine bir iki tane de maç atalım. E, birazcık keyfimiz yerine gelsin. on altın bu arada çok az. Hani benim tek amacım oradaki rozetler ve artı olaraktan da hırsız kedi kostümü olacak tabii ki. Ee, benim başka bir amacım yok. Altın falan filan çok önemli değil. Çünkü çok az veriyorlar. Normal maçımıza girdik. Neyse tamam. Anlattık abi. Olayımız böyleydi. Yani bu bilgiyi sizlere aktarmak istedim açıkçası. Önemli bir bilgi çünkü birçoğunuz Twitter kullanmadığı için bundan haberdar değiller. Ee, en azından bizim kanalımız aracılığıyla öğrenin, duyun diye böyle bir açıklama yaptım. Ka- YouTube'da var mı videosu açıkçası bilmiyorum. Görmedim, karşıma da gelmedi YouTuber'lardan falan filan yani. Hop, kaçma, gel buraya. Gel buraya çocuk adam. Güzel, artı iki. Bu arada bayağı bir artı almak istiyordum ben ya. Saldırgan oynayacağım o yüzden. Gel lan buraya. Brock gel, Brock gel. Tamam. Artı dört. Rose sen de gel. Rose kaçıyor. Yılan Rose. Aksım yok ki. Aksım olsa pushlayacağım da aks yok. Bırak. Allah seni kahretmesin. Ah! Ya artı uğruna öldüm ya. Aksesuarsız bir Ems hiçbir alta yaramıyormuş. Onu öğrenmiş olduk bu sayede. Yani insana e, emze, emze yapan şey aksesuar gerçekten önemli bir faktör. Kaçma be, kaçma be. Emz ile birlikte. Oy valla düşük kupanın gözünü seveyim ya. Sabahtan beri Allah seni kahretmesin, beni öldürecek lan. Sabahtan beri yüksek kupada oynuyorum. Beynim şişti artık ya vallahi. İnsanlarla yüksek kupa oynamak artık çok zorlaşmaya başladı ana hesapta. sekiz yüküm var onun. Reis ne yaptın ya? sekiz tane yükü nerede topladın ya? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çocuk adam.
Bu arada arkadaşlar bir tık hastayım. Kusura bakmayın. Hani sesim birazcık parazitli geliyor olabilir şu an sizlere ama e, bir tık şifayı kapmışım. Umarım bir an evvel iyileşirim. Enerjim de düşük gibi geliyor olabilir. Aslında enerjim düşük değil ama boğazım ağrıdığı için konuşmakta biraz zorlanıyorum. Geçmiş olsun dileklerini şimdiden teşekkür ederek karşılıyorum. <clears throat> Kış geldi ya. Başlar yine hastalıklar, cartlar, curtlar. Ama ben kolay kolay hasta olmam ya. Bu, bu bir hastalıktan umarım bu kış biter yani. Bir daha devam etmez. Şu şekilde bunu aldım. Güzel. Hadi bakayım. Tek hesaplaşma. Aldım. on numara. on numara deyince aklıma direkt şarkı geliyor ya. on numara. on numara diye bir şarkı var ya. Her yerde karşıma çıkıyor ama daha anlamını bilmediğim bir şey. Bu arada ölecek miyim? Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Dur. Tamam. yedi yüklü bir Edgar mı? Edgar Reis yat aşağı. Artı dört kupa. Carl gel. Carl gel. Tam Carl, ben öldüm şu anda. Ölüyüm. Bak bak gel. Aynen aynen aynen. O, onu da bana ver. Artı altı kupa. Güzel. Bir winle birlikte videoyu kapatmak güzel olur. Yakışır. Tamam. Artı sekiz. Oy. Ciddi bir kupa alacağız abi şu anda. Yani senin antinim zaten Reis ya. Oo, aksesuarı falan filan da var. Gayet güzel hocam. Artı onumuzu da aldık. Kupamızı da aldık. Videomuzun esas konusu hırsız kedi kostümü almanız için gerekenleri de anlattık. Ee, yirmi kupamız hayırlı ve uğurlu olsun. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.